Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, bugün hanım poğaça yapacak. Bakalım nasıl iyi olur inşallah. Nedir hanım malzemeleri?
Malzemeleri: iki tane yumurtamız var. Yumurtamızın sarısını üstüne süreceğiz. Beyazını içine koyduk hamurumuzu. Bir bardak sıvı yağ, bir bardak süt var burada. Bir bardak da su. Sütümüz soğuk, suyumuz kaynar. İkisi beraber tam hamur yapacak kadar oldu. Bir yemek kaşığı da mayamız var. Şöyle dolu dolu dört yemek kaşığı şeker koyacağız.
Şimdi yoğurmaya mı say?
Burada altı su bardağı da unumuz var. Bunu da koyacağız.
Hepsini dökülüyor mu?
Hepsini dökeceğiz.
Ölçüsünü biliyorsun demek ki önce.
Belki az gelebilir. Tuzumuz da bir tatlı kaşığı da tuz atacağız böyle. Azıcık daha atayım. Ölçüsünü öyle yaptık ama tabii değişebilir. Az daha az gelirse alacağız. Fazla gelmez de az gelebilir.
Un mu?
Evet. Bardakların şeyi yumurtanın ki değişebilir.
Bu hamur bitti mi beklenecek mi yoksa hemen?
Kabaracak. Kabarana kadar bekleyeceğiz. Az daha un alayım. Unu az geldi. Hem kaç bardak daha gider. Çok az daha koyalım.
Bunu sobada mı yapacağız yoksa fırında mı?
Fırında yapacağız. Çok sıcak hava. Sobada oldu mu çok sıcak oluyor.
Davul fırında mı yoksa şey ocağın fırında mı?
Ocağın fırınında. Davul fırının ayarı güzel şey olmuyor. Onda daha güzel pişiriyor öteki.
Çok daha yorulacak. Tamam oluyor değil mi?
Güzel onu karışsın işte. Hemen hemen tamamdır.
Evet. Ondan sonra
Kabaracak. Daha sonra kabarana kadar istirahat.
istirahata. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz ekşidi artık. Ne deniliyor hanım bu dilimlere?
Şey, beze yapacağız.
Evet.
Tepsiye koyacağız. Biraz büyük aldım. Nasıl?
Peynirli mi yapıyor?
Peynirli taze çökelek. Süt çökeleği güzel.
Daha burada çok daha hamur var.
Biraz bayağı daha olur. Çok fazla da değil de.
Bu ne? Çörek otu.
Çörek otu üstüne koyacağım poğaçalar. Yumurta sürdüğüm zaman.
Fazla sık oldu mu şey olur.
Fazla sık oldu mu güzel olmaz. Bura nasıl olsa fazla gelecek zaten.
Evet. Öyle yeter herhalde.
Şöyle seyrekleyelim biraz daha. Şu şekilde. Tamamdır. Yumurtasını da süreyim.
Yumurtayı kaşıkla mı sürüyor?
Evet. Kaşıkla sürüyor.
İyi. Fırça gibi yapıyor ne?
O aynıdır da.
Aynı değil fırça.
Aynı değil de yani bundan da sürülüyor.
Ama Şimdi ne kadar bekleyecek?
Şimdi bir otuz kırk dakika hani kabarana kadar bekleyecek işte, kabarır ama o zamana kabarır yani o kadar otuz kırk dakikaya.
O kadar bekliyor mu? O kadar uzun. İyi.
Ondan az olmaz da. Tamam, kabardı mı?
Evet.
Kabarmış.
Şimdi fırına değil mi?
Şimdi fırına verelim.
Evet, fırına gidiyor arkadaşlar. Tahmini ne kadar acaba şey?
yirmi yirmi beş dakikaya pişmesi lazım.
Tamamdır ha.
Yine de bakacağız yani pişene kadar duracak da. yirmi yirmi beş en fazla otuz dakikada tamamdır.
Tamamdır yani. Evet arkadaşlar. Poğaçalarımızı fırından alıyoruz. Oo maşallah. Mübarek ne güzel olmuş.
Ha böyle
Evet. Eline sağlık hanım. Çok güzel gerçekten.
ben de sağ ol.
Muhteşem olmuş.
Afiyet olsun.
İçine de şöyle bir bakalım. Çok sıcak ama mis gibi kokuyor ya. Mübarek. Güzel olmuş. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.